Evet, herkese merhabalar. Aras Bey, kameraya bir geç.
Ben.
Merhaba de herkese.
Merhaba.
Birazdan insanlar gelecek.
Bizim geçen yaptığımız yayını kaç bin milyon kişi izlemiş?
Efendim?
Bizim geçen yaptığımız yayını kaç kişi izlemiş?
Ona internetten sen bakacaksın, ben bakmayacağım. Sen bakmadın mı?
Bakmadım.
Kendi yaptığın yayını izlemiyorsan ben ne yapabilirim Aras?
İzleyelim izleyelim de.
Ama işte kontrol edeceksin. Takip ister böyle işler. Öyle her şeyi ben sorayım, dede söylesin olmaz. Evet. Herkese merhabalar.
Merhaba.
Yayınımızı paylaşacağız birazdan. Hoş geldiniz. Herkese iyi bir sene diliyoruz efendim. Biliyorsunuz yılın sonlarına doğru futbolda bayağı garip şeyler oldu. Operasyonlar vesaireler, şunlar bunlar derken. Bu arada Galatasaray Kulübü de içinde benim de olduğum bir grup gazeteciye, yorumcuya dava açmış. Onlara teşekkür ediyorum bu vesileyle. Yıllarını kutluyorum. Bana dava açmış kulüp de, Galatasaray Kulübü de. Çünkü yıllardır eleştirdiğimiz yaptıkları yanlışları kamuoyunun dikkatine sunduğumuz insanlar maalesef hiç ders almadılar. Ne Erden Timur'u, ne Dursun Özbek'i, ne Eray Yazgan'ı, ne başka biri. Ve kara borsa bilet skandalları, bilet satılması, kumar bahis sitesi reklamının şanlı formaya konulması. Temmuz 2024'te eksi bütçedeyiz diyen bir başkanın Erden Timur'un açıklamasıyla 2-3 ayda bizzat onun gayretleriyle müthiş sponsorlar bulması ama gizli sponsorlar bulması. Yine Dursun Özbek'in bizzat söylediğine göre 30 milyon dolar gibi bir katkı yapması Erden Timur'un. Öbür taraftan NEP mağdurlarının arsalarını alamadığı için internet örgütlenmeleri. Yani hayatın akışına uygun olmayan onlarca şey en sonunda hukukun gündemine geldi. Şimdi hesap zamanı.
Hukuk gereğini yapacaktır. Asin Koç okuyabiliyor musun? Asin Kocaoğlu bak burada selam söylemiş bize. Sen de selam söyle ona.
Selam.
Ama görünmüyorsun ki sen Aras.
Selam.
Aras benim torunum, gel. Yeni yıl için geldi. Yeni yıl kutlaması için geldi. Aras'ın güzel bir motoru var. Göster bakayım motorunu.
Onu göster.
Ben de benimkini göstereceğim. Aras'ın motoru bu yani. Artık her çocuğun işte ücretini ödeyip aldığı bir motor. Benimki de bir arkadaşımın hediyesi. El emeği göz nuru arkadaşlar ve çok yakından görmen için yaklaştıracağım. Vidalardan, en önde gördüğünüz gibi vidalardan, civatalardan el emeğiyle yapılmış çocukluğumuzun bilyelerinden tekerlekleri olan bilyelerden harika bir motor. Dede ve torun şimdi motorlarımızı yarışıyoruz. Hangisi daha güzel, hangisi değil diye. Evet, şimdi Aras'cığım konu bizim biraz önemli. <clears throat> Ben biraz o konuda konuşmam lazım, tamam mı?
Hı,
Evet arkadaşlar, şimdi Erden Timur'la ilgili diyorlar ki Galatasaray bağlar mı, bağlamaz mı? Şimdi arkadaşlar, yapılan yargılama sonucunda ortaya çıkacak durum kime ne kadar bağlayacak onu hep birlikte göreceğiz. Ama bazı doneler var. Savcılığın da elinde var zaten bildiğim kadarıyla sorgulama sırasında kendisine de soruluyor bunlar Erden Timur. Nedir o? Misal 2016 olması lazım. 2016 o ligi 8. bitirdikleri senenin işte yaz ayları gibi diyelim. Erden Timur'un banka hesabında 7 milyon TL gibi işte sözde neften ev alınmış gibi gösterilmiş ama hayatta sigortası bile olmamış bir kişinin 5-6 taksitte verdiği 8 milyon TL gibi para var 2016 yılının parasıyla. Ve işin ilginç tarafı bu hesap hareketlerinden çok kısa bir zaman sonra Erden Timur, Aras bak sana selam söylüyor Adler abin. Aras Bey'e selamlar diyor. Sağlıklı mutlu yıllar diyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Belçika'dan selamlar demiş Güvenç. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Evet, Erden Timur arkadaşlar o banka hesap hareketleri olduktan hemen sonra Galatasaray'ın stat ismine sponsor oluyor. Hatırlayın. Yani Nef stadı oluyor orası. Yani hesapta garip hareketler. 7 milyon TL civarında parayı gönderen kişi hayatta hiçbir şey olmamış, sigortası bile olmayan bir kişi birdenbire parayı bulmuş, Nef'ten ev almaya karar vermiş. Erden Timur da o parayla Galatasaray sponsor olmuş gibi bir görüntü var. Yargılama sonucunda neyin ne olduğu ortaya çıkacak ama savcılığın dikkatini çekmiş. Öbür taraftan çok daha büyük rakamlar, gizli sponsorlar var biliyorsunuz. Gizli sponsorlar, biri bahis baronu çıktı, biri başka bir suçtan galiba tutuklandı. Gizli sponsorların hepsi arızalı çıktı. İşin gerçeği bu. Şimdi sponsorluğun özüne aykırıdır gizli olması. Niye? Bir insan Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a niye para verir arkadaşlar? Benim reklamım olsun diye. Değil mi? Şirketin ismi duyulsun. Formasına reklam verir. Stadına reklam verir. Verir Allah verir. Adam gidiyor para veriyor ve işte Beşiktaş'ın basketbol önüne isim koyuyor. Fenerbahçe Beko diyor, Beşiktaş Gain diyor, Galatasaray bilmem ne diyor. Sponsor gizlenir mi? Gizleniyorsa o işte bir arıza vardır. Bu arada yıl sonu olduğu için WhatsApp mesajlarımız asker arkadaşlarımızdan tutun komşularımıza kadar geliyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Şimdi Erden Timur bu gizli sponsorlarla 2-3 ayda kendi deyimiyle 2-3 aylık bir süreçte eksi bakiyeden artıya geçiriyor. Galatasaray'ın gelir gider dengesini yapıyor. Bu zaten bunu kendi anlatırken diyor ki videosu var. Ben diyor sadece harcayan tarafta değilim. Yani sadece transfer yapan, para harcayan değilim. Aynı zamanda para bulan taraftayım da bunu başkan da size anlatacaktır diyor. Sonra başka bir açıklamasında Dursun Özbek zaten diyor ki Erden büyük bir para verdi. 30 milyon dolar civarı bir para verdi diyor. Yani hayatın akışına uygun olmadan Erden Timur'a gelen paralar yine hayatın akışına uygun olmayan, açıklanamayan bir şekilde Galatasaray'ın sponsorlar eline geliyor. Vesaire vesaire. Galatasaray şimdi bize dava açıyor. Mesela Biz de Galatasaray'a dava açıyoruz, onu da söyleyeyim. Biz de suç uydurmaya kalktıkları için. Çünkü gazeteci görevini yapar. Savcılık bugün nasıl görevini yapıyor? Eray Yazgan'la ilgili, Erden Timur'la ilgili, Rezan Epözdemir'le ilgili nasıl görevini yapıyor? Biz de basın mensubu olarak, 40 yıllık gazeteci olarak ortaya çıkan açık kaynaklardan elde ettiğimiz bilgilere yorum katarak, yorumumuzu katarak kamuoyunu aydınlatmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar halka açık şirketler aynı zamanda. Milyonlarca taraftarı var. Bu taraftarın hakkını korumaya çalışıyoruz. Yapılan her şeyin, Özel hoş geldin kardeşim. Emre Yalman hoş geldin. Ses çok az diyorlar. Allah Allah. Yükseltelim. Bakalım. Ses nasıl şimdi arkadaşlar? Sesle ilgili bir deneme yapalım önce. Nasıl ses? Arkadaşlar. Emre sana soruyorum. Ses az demiştin. Tekrar soruyorum. Aras ses burada yüksek değil mi?
Evet.
Yankılı oldu diyorlar şimdi. Yankıyı kapatalım. Yankıyı kapattık. Şimdi nasıl? Emre yine sana soruyorum. Sen madem ilgileniyorsun. Yankıyı kapattık. Şimdi nasıl oldu? Yankı yok. Mikrofon açık. Yankı yok. Öyle mi? Tamamdır. Mikrofon açık, yankı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi Temmuz 2024 ayında Dursun Özbek'in yaptığı bir konuşma var. Diyor ki eksi bakiyedeyiz, paramız yok, pulumuz yok. Sonra Erden Timur'un yaptığı şeyleri, iyi şeyleri anlatırken hani bir laf vardır. Merdi Kıpti sırkatini söylerken secadini arz edermiş. Yani Kıpti kahramanlığını anlatırken aslında suçunu itiraf edermiş. Erden Timur da diyor ki işte bu işin ben sadece harcama tarafında değilim. 2-3 ay gibi şeyde bizzat görüşmeleri kendim yaparak Galatasaray'ı eksiden artıya geçirdim gibi açıklaması var. Videosu var. İzleyebilirsiniz her yerde. Dursun Özbek bunun başka bir şeyde destek veriyor. Diyor ki 30 milyon dolara yakın para verdi. Şimdi Temmuz 2024'te UEFA tepemizde diyen bir kulüp. UEFA tepemizde eksi bakiyedeyiz diyen bir kulüp. 1,5 sene içinde yaptığı transferler ortada yaklaşık 500 milyon dolar vardır herhalde, bilmiyorum. Tek tek hesap etmedim ama Icardi'ler, Osimhen'ler, Mertens'ler, şunlar bunlar maaşlarını da katarak söylüyorum. Hepsinin o zaman alınması gerekmiyor. Zaha'lar, Tete'ler, bir sürü insan sadece 35 milyon euronun Uğurcan'a verildiğini biliyoruz. Osimhen ayrı bir hikaye. Yani eksi bakiyede 2024 yılı Temmuz ayı eksi bakiyede olan bir kulüp Sonra 2-3 aylık sponsorlarla, Erden Timur'un bizzat ilgilenip bulduğu sponsorlarla ama adını gizlediği sponsorlarla birdenbire Florya'da petrol bulmuş gibi transferler yapıyor. Eksi bakiyeden artıya geçiyor. Financial Fair Play'de bir sıkıntı kalmıyor vesaire. Şimdi bütün bunların görmezden gelinmesi. Biz hep uyardık. Dedik ki arkadaşlar bakın Galatasaray'a zarar veriyorsunuz. Yaptığınız işler açıklanabilir işler olsun. Hayır, dinletemedik. Bize Galatasaray düşmanı dediler. Hatta Galatasaray'ın divan kurulunda insanlar Hayri Bey başta olmak uyardılar. Yaptığımız her şey kanunu değil ha dediler. Florya arazisini gündeme getirdiler.
Ben bir yere gidip geliyorum.
Başkan onları susturdu. Dedi ki aman ha bunları burada konuşmayın. Aman ha bunları bize söylemeyin. Aman ha gelin özel söyleyin dediler. Sonra ne oldu? Galatasaray gizli bir divan kurulu yaptı arkadaşlar. Milyonlarca taraftar olan Galatasaray evet Emre Yalman hatırlatıyor. Dingo, Osimhen ve Uğurcan sadece 3 oyuncuya 145 milyon bir bonservis verilmiş diyor. Bu 2025. Daha öncekiler de var. Yani şunu söylemek istiyorum. Aras Bey kapıyı açık bıraktı stüdyonun kapısını. Ben bu kapıyı bir kapatayım bir saniye. Bu akşam ev biraz kalabalık. Anneanneler, babaanneler, büyük anneanneler, kızlar, çocuklar, torunlar. Hep beraber yeni bir yılı karşılayacağız inşallah. Bu vesileyle hepinizin yeni yılını tekrar kutluyorum. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Evet efendim, şimdi manzara ortada. 2024 yılında Financial Fair Play anlamında sıkıntıda UEFA'nın yakasına yapıştığı bir kulüp, eksi bakiyede olan bir kulüp, bizzat başkanın sözlerine göre. Ondan sonra birdenbire coşuyor. Florya'da petrol bulmuş gibi. Florya arazisinin hikayesi ayrı. Orada Rezan Epözdemir ile ilgili de iddialar var. Onu başka bir konu yapacağım. Şimdi kafa karışmasın. 2-3 ay içinde gizli sponsorlar bulunuyor. Sonra bunları ortaya çıkmasına göre bakıyoruz ki biri uyuşturucu baronu çıkıyor. Bir tanesi kumar sitesi çıkıyor. Hepsinin bahaneleri var. Onun uyuşturucu baronu olduğunu nereden bilelim? Bunun kumar sitesi olduğunu bilmiyorduk. Haber sitesi zannediyorduk gibi saçma sapan hiçbir şekilde 10 yaşında çocuğun bile inanmayacağı bahaneler var. Şimdi Galatasaraylı sözde gazeteciler, WhatsApp gruplarından talimat alanlar, Evet, Mustafa sana şimdi cevap vereceğim ama önce şunu bitireyim. Yani bir gazeteci olarak biz bunları eleştirdiğimiz zaman Galatasaray düşmanı oluyoruz. Ama bunların sesini çıkarmayan, bu konuların hiçbirini eleştirmeyen, hatta savunanlar gazeteci oluyor. Öyle mi? 25 kişi galiba Galatasaray dava açacağını söylemiş. Lütfen o davayı açın. Eğer o davayı açmaz iseniz size yazıklar olsun. Niye açın biliyor musunuz? Açın ki burada bu konuştuklarınızı daha mahkemede söyleyelim. Açın ki gizli divan kurulu tutanaklarınızı açıklamanızı isteyebilelim mahkemede. Açın ki turizmci Dursun Özbek, bilmem ismini vermiyorum, Merit isminin nasıl haber sesi zannetmiş? Biz de onu soralım kendisine. İfadesine başvurulmasını isteyelim. Diyelim ki nasıl haber sitesi zannettiniz? Yoksa bu bir çalınan minarenin kılıfı mıdır diyelim. Uyuşturucu baronun çocuğu nasıl Galatasaray seremoniye çıktı? Bunları söyleyelim. Biz şimdi Twitter'da yazıyoruz, televizyonlarda söylüyoruz, işte burada söylüyoruz ama bunu mahkemede söyleyelim. Kayıtlara geçsin. Tarihe not düşürsün. İhtiyar Balık, teşekkür ediyorum. Yılmayın yanınızdaydı. Arkadaşım biz yılmayız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Benim bu mesleğe başladığım günden beri bana dava açmayan kimse kalmadı. Fikret Orman'dan tut, Erdal Torunoğulları, Aziz Yıldırım, Fatih Terim, hakkına kim gelirse. Dava açmak herkesin hakkıdır arkadaşlar. Yeter ki herkes hakkını dava açarak arasın. Ben de şimdi avukatım.